Başkentlik yapmış bir kent dersiniz. İzmir yine aynı şekilde farklı bir kent olarak ortaya çıkar. Kentlerde yaşayanlar kentin kimliğini korumak zorundadırlar. Kentin kültürünü ve kimliğini koruduğunuz zaman o kenti dünyada saygın kılmış olursunuz. Üstümüze düşen görev bu. Ama biz biraz hep birlikte yeri zamanı geldi, kentlerin hakkını elinden aldık. Kentlere hakkını teslim etmedik. Nerede boş bir alan görürsek oraya binalar dikmeye başladık. Yeşil alan mı? Önemli değil. Hele şuraya şu binayı dikelim. Hele şunları bir satalım. Ondan sonra Allah kerim dedik. Dolayısıyla kentlerin aynı zamanda planlamaya ihtiyacı vardır. Kentler planlanmalıdır. Nerede tek katlı evler, iki katlı evler, beş katlı evler, parklar, sosyal donatı alanları, efendim müzeleri, bütün bunların olması lazım. Kentler sadece bu mu? Hayır. Kentler aynı zamanda kültür ve sanat merkezi olmak zorundadır. Sabahleyin açıyorsunuz, gazeteyi okuyorsunuz. Sadece siyasi haberleri mi? Hayır. Kültür sayfasına da bir bakıyorsunuz. Nerede acaba sinemalarda ne oynuyor, tiyatrolarda ne oynuyor, resim sergileri nerede açıldı, nerede müzik var? Bütün bunları görmek istersiniz, okumak istersiniz. Kent aynı zamanda insana entelektüel birikim kazandıran bir kurumdur. Kenti böyle görmek lazım. Gidersiniz bir sanatçıyı dinlersiniz. Bir romancıyı dinlersiniz. Burada açılırken iki tane güzel, daha doğrusu iki güzel arkadaşımız şarkılar söylediler. Dinlerken ruhunuz okşanmadı mı? Güzel bir ses dinliyorsunuz. Güzel bir müzik dinliyorsunuz. Güzel bir piyano var. Sanatçı olmak kolay mı? Hayır, kolay değil. Ama sanatçılar nerede yaşarlar? Kentlerde yaşarlar. Karşılarında kitleler görmek isterler. Kitlelere mesaj vermek isterler. Ve doğal olarak her sanatçı alkış görmek ister. Onların ruhunu okşayan da müzik değil, alkış. Dolayısıyla sanata ve sanatçıya her zaman değer vermek gerekiyor. Sanatı ve sanatçıyı yaşatacak olan da kenttir ve o kentin yöneticileridir. Dolayısıyla burada bir sanat galerisi vardı değil mi? Evet. O da açılıyor. Onu da gezeceğiz. Götüreceksin değil mi başkan? Güzel. Oraya da gideceğiz ve dolayısıyla kentin dokularına inmeye çalışacağız. O zaman hepimiz mutlu bir kentte yaşamış oluruz. Kentin bir de kendine özgü dayanışma kültürü vardır. Mahallelerin kendine özgü dayanışma kültürleri vardır. O kültürleri de yaşatmamız gerekiyor. Kentli olmak kolay değil. Kentli olmak aynı zamanda sorumluluk getirir.
Sigara içip izmariti yere attınız mı kentli değilsiniz. Eğer o izmariti sigara içtiğinizde evde halının üstüne atıyorsanız bir sorun yok. Sokağa da atabilirsiniz. Ama halının üstüne atmayıp sokağa atarsanız o doğru değil. Sokak aynı zamanda, caddeler aynı zamanda bizim evimizdir. Unutmayın. Ve orada, o sokaklarda, o caddelerde hep beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla kent kültürü, kentin öyküsü, kentin tarihi, kentin dokusu, kent estetiği, kent estetiği denen bir kavram daha var. Kente şöyle uzaktan baktığınızda farklı bir tabloya bakıyormuş hissini duymanız gerekiyor. Belediye başkanı arkadaşlarıma söyledim. Bir yerde, daha bir başka kentte bütün dalları mor olan ağaçlar vardı. Ya bunları dikebilir miyiz dedim. Yapabilir miyiz dedim. Şöyle uzaktan bir baktığınızda bahar, bütün ağaçlar mor çiçekler açmış. O tabloyu görebiliyor musunuz? Hissedebiliyor musunuz? Duyabiliyor musunuz? Bunu yapabiliriz. Dolayısıyla o kent estetiğine katkı vermek lazım. Parklarıyla, bitkileriyle, ağaçlarıyla, kaldırımlarıyla, kaldırımdaki çiçekleriyle, refüjleriyle, refüjlerdeki çiçeklerle, araçla geçerken bütün o güzellikleri görmemiz gerekiyor. Kent böylesine güzel ve derinlikli bir alan aslında. Kentlerde yaşıyoruz ama bazen yaşadığımızın çok da farkında olamıyoruz. Benim gibi siyasetçilerin aklı fikri hep başka yerlerdedir. Başka şeyleri sorgularlar. Ama kent dediğimiz özel bir alandır ve o özel alanda hepimizin yaşamaya hakkı vardır. Dolayısıyla kenti korurken, kentin kimliğini korurken, kenti güzelleştirirken, kentin estetiğine önem verirken aynı zamanda çocuklarımıza, torunlarımıza güzel bir kenti miras olarak devrediyoruz demektir. Ve bizim yaşayan kuşaklar olarak bizim bir de böylesine tarihsel sorumluluğumuz var. Böyle bakmak gerekiyor. Size sanattan söz ettim. Güzel bir yaşanan bir gerçekten, sanat gerçeğinden söz ederek sözlerime son vereyim. Lise çağlarında Alexandre Dumas'ın Üç Silahşörler romanını okuyorum. Bir ön söz var. Alexandre Dumas bu romanını yazıp Paris'te bir gazeteye günlük tefrika ettiriyor. Parisler sabahleyin erken saatlerde gidip gazete büfelerinin önünde bekliyorlar ve diyorlar ki gazeteyi alalım bakalım romanın sonu ne oldu diye. Yaz geliyor, roman bitmemiş. Alexandre Dumas telefon yönetmenine. Ben diyor Geriye dönüyor. Bana bir kağıt kalem getirir misiniz diyor. Bir kağıt kalem getiriyorlar. Romanın baş aktörün adını yazıyor. Elinde kılıcı. Diyor. Ben tatile gidiyorum. Bu gücün acaba kaçı farkındayız? Nitelikli sorular sormalıyız. Kentleri yok etmesi, iktidar onlar. Aynı zamanda gelecek torunlarınızın da kent estetiği de, kent kültürü de, kentin kendisi yeriydi değil mi Sayın Başkan? Duyacak. Dolayısıyla sorumlulukları var ya ve yapıyorlar. Yine hesabını mutlaka millete verir. Halkına ihanet etmeyen bir siyaset anlayışı. Halkından aldığı, topladığı vergiler bir siyaset anlayışı. Temiz bir siyaset anlayışı. Kavgada yapacağız ve birlikte yapacağız.
Sakın ola ki umutsuzluğa kapılmayın. Bu ülkenin çağdaş insanları. Onu yolcu edecek olanlar bizleriz. Çünkü biz demokrasi istiyoruz. Bizler insan hakları